Danananan.
İkinci sayfa gerçek kesit başlıyor efendim.
Evet.
Oyunculuğumuzu konuşturacağız.
Şimdi bir canlandırma yapacağız.
Şimdi şöyle.
Evet.
Sen evin kızısın.
Senaryo yazın. Ben evin kızıyım.
Siz eşimsiniz.
Anneyim.
Siz kızın sevgilisisiniz.
Evet.
Eve gelmişsiniz siz ama benim haberim yok. Ben babayım. Acayip sinirli bir babayım.
Ben de idare edeceğim seni.
Tamam.
Geliyorum, görüyorum ve isyan ediyorum ama sen kızın tarafındasın. Artık finale
Evet.
Tamam.
vereceğim mi kızı, vermeyeceğim mi bilmiyorum.
Tamam.
Evet. Şöyle yapalım. Finali açık bırakalım. Seyirciye soralım final ne olsun diye.
Tamam, tamam.
<laughs> İnteraktif oyun.
Tamam, tamam, tamam.
<laughs> Bugün böyle oyunculuklarımızı döktüreceğiz. Evet.
Tamam. Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Evet.
Geldim.
Biz önce bir...
Tabii başlayın hadi.
Evet.
Çocuklar aman dikkatli olun. Bak baban gelecek.
Anneciğim, anneciğim.
Baban biliyorsun sinirli hayatım.
Babamla Selom'un artık
Peki.
Ben
tanışmasını istiyorum.
Peki.
mutlaka ikna ederim. Merak etme hayatım ya.
İkna eder ama babam
Tabii ikna ederim
Evet.
istemiyor.
Ama dur
ya.
Senin türkücü olduğunu duyunca çok
sakin olun. Ben camdan bir
Aa.
kızacak.
Ne oluyor lan burada?
sakin. Eyvah.
Ah!
Canım hoş geldin. Hoş geldin.
Sen kimsin birader?
Abicim pardon beyefendiciğim.
Bir dakika.
Ben seviyorum.
Babacığım, babacığım biz evleneceğiz.
Neyi seviyorsun ya?
Lütfen, lütfen anlayışınıza
Babacığım biz evleneceğiz.
Cavit sinirlenme Allah aşkına.
sığınıyorum.
Ya sen nasıl izin veriyorsun böyle şeye ya?
Çocuklar birbirlerini seviyorlar.
Ama bakın bir dakika müsaade edin.
Konservatuar mezunu.
Biz kaç yıldır tanışıyoruz?
Tatlı bir ailesi var.
Saat
6 yıldır.
6 yıldır
6 yıldır beraber.
6 yıldır
Evet,
benim haberim yok.
tanışmıyoruz.
evet, evet.
Hayır, okul çıkışında almaya gidiyordu Cavit'ciğim.
Her zaman babalar geç duyar beyefendi, lütfen.
Bir dakika, bir dakika ya, bir dakika.
Yapma.
Sen ne iş yapıyorsun bakayım?
Cavit yapma.
Ben halk müziği sanatçısıyım efendim.
Evet.
Kaç para kazanıyorsun?
Allah'a çok şükürler olsun.
Bana rakam söyle.
Kazanıyorum. Bak yüzünüz güldü. <laughs> Yüzünüz güldü.
<laughs>
Evet.
Cahit'ciğim geleceği var.
Size de yeter beyefendi, size de yeter.
Ya
Geleceği var.
Babacığım
arkadaş
Eşime de yeter
vermezsen kaçacağız.
Geleceği var.
lütfen.
davulcudan zurnacıdan <laughs> koca mı olur?
Kızımız da sanatsever. <laughs>
Babacığım vermezsen kaçarız.
Ama abicim
Ay sus!
Ya
bakın benim bir ricamım var.
Öyle söyleme.
Lütfen.
bak
Cahit sinirlenme.
Lütfen.
bak
Gel Nerimanlara
Lütfen.
bak delirmek üzereyim ha.
gidelim.
Şimdi Cahit ne yaptı acaba?
Tokat bana.
Hadi bakalım seyirciye soralım.
Evet.
Şimdi Cahit bu üzerine ne yaptı?
Cahit efendim ne yapmış olabilir?
Hadi bakalım.
Evet.
Yani <laughs> şu an kendi oyunculuğumdan utandım.
Kızı verdi mi? Kavga çıkardı mı? Ben onu sakinleştirmek üzere üst kat komşusu Nerimanlara götürdüm.
Götürdü mü yoksa ortalığı dağıttı mı? Ne yaptı bu adam acaba?
Seyirciye bırakalım. Seyirci ne istiyorsa öyle bir final çek.
Bu nasıl bir performanstı gerçekten, unutmak istediğim bir
Süpersin.
Kimden iyi oynadık?
performans. Ciddi misin?
Vallahi süper oynadınız.
Ha?
Hocam sen de.
Evet canımsın.
Hemen bir film yapalım.
Hangi oyunculardan iyi oynadık? Seyirciye soralım.
<laughs> Seyirciye.
Hangi oyuncu yok, bence biz bayağı kötüydük, öyle söyleyeyim sana yani.
Yok yok değildiniz.
Herkes, Selahattin abi girişte dedi ki herkes kendi mesleğini yapsın dedi.
Herkes kendi işini yapsın. Evet, biz de kendi işimizi yapalım.
Ama siz benim mesleğimi aldınız elimden şu
Yok,
İstisnalar kaideyi bozmuyor.
anda.
gayet iyiydiniz. Ama bir tane böyle bir gerçek kesit çektiğin zaman bizi de çağırabilirsin.
Tamam, tamam,
Yani biz de gelebiliriz.
Geleceğiz.
tamam.
Evet.
Evet, İstanbullu Gelin dizisiyle tanıdık onu. En son Baş Belası dizisinde oynadığı oyuncu Dilara Aksüyek'in efendim bir taksicilerle imtihanıyla devam edelim. Onu getirelim ekrana. Dilara Nişantaşı'nda uzun süre taksi beklemiş. Ne tarafa diyen taksicilerden dert yanıyor ve komik bir taksici hikayesini anlatıyor, izleyelim.
Amanını yandım taksi, şu bayanlarına aksi.
Dilara Aksüyek Nişantaşı'nda taksi bekliyordu.
Taksi evet ya, zor artık, hepimiz için zor ya.
Öyle bakalım. İnşallah bulacağız. Ümitliyiz.
Taksi beklerken rastladığımız oyuncu başına gelen bir olayı anlattı. Dilara Aksüyek o dönemde İstanbul'u Gelin'de rol alıyordu.
Bir ara şöyle bir şey oldu. Bu İstanbul Gelin'de oynarken ben işte taksi bekliyorum gene. Bindim, bir tane abi durdu. Aa dedi işte ben dedi o diziyi izliyorum, çok seviyorum falan filan. Ondan sonra 2 dakika sonra indirdi beni. Neden indiriyorsun? Sen dedi işte tanıyorum ben seni, bir sohbet etmek istedim. Buradan daha rahat taksi bulursun diye. Böyle bir anım var.
Allah Allah.
Evet, enteresan değil mi? Bence çok enteresan.
Enteresan. <laughs> Niye? Yani sizi indirdi. Yolun ortasında mı indirdi?
Evet, ya böyle buradan aldı, orada indirdi sonra.
Sohbet sonunda Dilara Aksüyek az daha bir taksici anısı daha yaşayacaktı.
Hanımefendi ne tarafa gideceksiniz?
Cihangir.
Cihangir'e.
Pardon. Gel mi dedim? Pardon.
Evet evet, tabii tabii.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Pardon.
Uzatırdık da taksiyi kaçırmayın.
Ay ama bindim. Tamam.
Amanını yandım taksi. Şu bayan.
İlk kez yorumlara bakmaya korkuyorum. Kim bilir neler yazdılar.
Bak ama çok güzel yorum gelmiş.
Evet.
Üf, ne oyunculuk performansıydı öyle. Bütün oyuncuları işinden edeceksiniz diye birisi bizimle <laughs> dalga geçmiş.
Ya ben dedim size ama ya.
Evet.
Ben bu işi zirvede bırakıyorum. Burada kalsın.
Ne yapalım, bir daha çekelim mi acaba?
Şimdi sonlar, finaller arkadaşım Simuçin'den gelmiş, diyor ki derken içeriye Cahit'in sevgilisi gelsin diyor.
Bir daha çekebiliriz.
Ah.
Ha işte o da
O da
Final.
öyle bir son.
olabilirdi. Hayalet sevgili.
O zaman biz seninle kapışmaya başlayacağız.
Tamam, tamam.
Ha? <laughs> Selo'yla Gülşen, onlar genç.
Dizilerdeki oyuncuların ve oyunculukları nasıl buluyorsun?
Vallahi iyi olanlar var. İyi arkadaşlar var.
Kimleri beğeniyorsun mesela?
Ya şimdi isim vermeyeyim buradan.
Tamam.
Yanlış olur ya. Benim yeğenim de oyuncu, biliyor musunuz? Hakan Yufkacıgil. Şu anda Hakim diye bir diziye başladılar yeni.
<clears throat> Siz Perihan Savaş'la da oynadınız değil mi? Perihan Savaş'la da oynamıştınız.
Oynadık, oynadık.
Evet. Hatta o zaman hani röportajlarınızdan okudum. Perihan Savaş'a denilmiş ki nasıl oynarsın sen, kaç yıllık oyuncusun. Öyle kırıldığınız noktalar oluyor muydu?
Yok, ben hiç alınmıyorum ya.
Hı.
Hiç alınmıyorum ben o konularda.
Bu konuda rahatsın.
Yok yok.
Evet.
Ben kendimle alay da ediyorum. Komedisini de çekiyorum bunun. Şeyim yok ya. Öyle bir yapımda öyle bir şey yok benim.
Ama Perihan Hanım'la ben de çok iyi tanışırım.
Evet.
Perihan Hanım hanımefendi yani istisnai bir bayandır yani.
Çok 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 çok
Tabii ki.
Yani
iyi bir insan.
Tabii ki.
bir lady'dir bana göre.
Evet.
Evet.
Peki biraz önce oyuncu Dilara Aksüyek'in taksicilerle imtihanını getirdik. Herkesin bir taksici hikayesi vardır. Hiç böyle hiç unutamadığınız komik, ne bileyim saatlerce beklediğiniz olmuştur mesela.
Aa, hepimizin.
Dilara diyor ki bir taksi beni aldı diyor, bindim diyor. Sonra 2 dakika sonra indirmiş. Niye aldın, niye indirdin? Abla ben seni tanıyorum, biraz sohbet etmek istedim o yüzden demiş. <laughs> Sen kendine başka taksi
Buyurun.
Evet.
bul demiş.
Benim de oldu burada. Aldılar ama indirmeye korktular beni. Yani <laughs> öyle bir sıkıntıları var.
Benim de bir Ramazan gününde bir adam Allah'ım herhalde işte o da oruç tahmin ediyorum. Akşam da iftara böyle bir saat falan var. Trafik yoğun, affeder, çok affeder, özür küfürler kendi kendine falan.
Evin önünde durdum. Dedim ki bir dakika bekledi. Döndü. Tanıdı tabii. Abi kusura bakma dedim. Bir dakika dur dedim. Yukarı çıktım dedim oruç musun? Evet abi yukarı çıktım ayıp söylemesi bir şeyler yaptırdım. Yoksa paranı vermiyorum dedim. Bekleyeceksin burada dedim. Yaptıktan sonra dedi abi özür dilerim dedi. Bundan sonra bu benim bu dilim dedi lal olsun dedi. Bir daha dedi asla dedi. Evet.
Öyle bir gerginlik yaşamış.
Evet. Peki geliyor. <laughs> Geliyor gelmekte olan.
Geliyor, geliyor gelmekte olan.
Harikaydınız diyen var. Derviş demiş ki meğer oyunmuş. Hemen kapatıp sesi açtım. Harika performanslı, bravo sizlere. Derviş Bey baklava demiş ki ay az önce ödüm patladı. Televizyonda siz açıksınız. Baktım kavga çıktı zannettim.
Kavga ediyorlar sandılar tabii. <laughs>
<laughs> Korkmuşlar ve gelenler.
Kavga ediyorlar sandılar.
<laughs>